Çok güzel bir serüvendi. Çok güzel başladık bu yıla. Temmuz ayında 70 günde TYT Matematik'te start verdiğimizde daha böyle çolaktık değil mi? Daha böyle ürkek bir ceylan gibiydik. Böyle masanın başına oturduğumuz zaman ne yapacağımızı bilemez. Böyle boncuk boncuk terler haldeydik. Sonra ne oldu? 70 günde TYT Matematiği bitirdik ve geldi Ekim ayında 90 günde AYT Matematik. Dillere destan bir kamp yaptık. Hiçbir şekilde alçak gönüllü olmayacağım. Çünkü çok fazla alçak gönüllü olduğun zaman artık İnsanlar biraz kibirden biliyorlar. Çok alçak gönüllü olmaya gerek yok. Çok içime sinen, gerçekten ara ara kendim bile videolarını açıp izlediğim çok güzel ve 90 günde AYT Matematik kampı yaptık sizlerle. Ve bu sene çok fazla genişletilmiş, çok bol örnekli bir kamp olmasının yanında bir tane de yanına çok güzel bir soru bankası çözdük. Ve AYT Matematik'le ilgili üzerimize düşen her şeyi yaptık. Ama artık sınav yaklaşıyor arkadaşlar ve Ekim ayının da başladığımız o kamptan bu zamanaki kadar geçen, yani sınava az bir süre kalan zamana kadarki sürede artık bazı şeyler unutulmuş, eskimiş, üstü tozlanmış olabilir. İşte o unutulmuşları hatırlamaya, o üstü tozlananlara böyle bir <laughs> demeye, bir nefes vermeye, bir şans vermeye ve bir soluk almaya geldik. Bir soluk almaya geldik ve bir solukta AYT Matematik full tekrarı bitireceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir kamp olacak. Artık o ektiklerimizi biçmeye, artık o hasatı toplamaya, artık o meyveyi almaya, biliyorsunuz böyle ağaca dalardık eskiden böyle, o meyveyi şuraya şöyle doldurup ondan sonra küfemizle beraber 2023 AYT'ye girme zamanı geldi. Güncellenmiş formatıyla Milli Eğitim'in son yaptığı açıklamadaki limit türev integral harici konularıyla ve bize artık o üniversitenin kapısının anahtarını verecek formülüyle AYT Matematik kampımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ve çok güzel bir kamp olacak. Çok keyifli olacak. Çünkü biliyorsunuz yani benim AYT'ye karşı olan o zaafımı biliyorsunuz. Ben TYT'ye de bayılıyorum. Ben geometriye de bayılıyorum. Çok seviyorum. Ama AYT'ye aşığız babacım. Aşığız, aşığız. AYT bizim işimiz arkadaşlar.
AYT'yi gerçekten bütün çalışmalarıyla, her yönüyle çok güzel noktalayacağım. Ben öyle bir noktalayacağım ki artık bunun yanına kimse virgül atamaz hale gelecek arkadaşlar. Ve şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki yapacağımız konu özetiyle, yapacağımız tekrarla, yapacağımız soru çözümleriyle, yapacağımız seviye sorularla gerçekten artık bu işi noktalayacağız. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu kampa kimler katılmalı? Birazdan size kitabın içeriğinden, kampın işleyişinden, programından, her şeyden bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin. Biliyorsunuz ki zaten sizi sayfa sayfa, soru soru gezdirmeden hiçbir kampa başlatmıyorum zaten. Ama bu kampa kimler katılmalı? Bak, bu kampa katılacaklar. 1. AYT matematiği baştan sona hallettiysen eğer bu kampa, yani kendinden çok eminsen bile bu kampın en azından sorularına göz at. Sorularına göz at. Ama 2. AYT matematikte hocam, yani evet AYT matematik gördüm ama yani böyle bir yani böyle içim çekilmiş gibi hocam ya. Yani sanki sınava girsem hiçbir şey yapamayacakmış gibi hissediyorum. Evet bazı şeyleri biliyorum ama neyi bildiğimi bilmiyorum. Evet bazı şeyleri çözebiliyorum. Evet denemelerde işte 40 tane soruda işte 30 matematikte 15'leri, 18'leri, 21'leri falan bulabiliyorum ama nerede eksiğim, ne yapacağım? Bazı şeyleri tam olarak biliyor muyum acaba? Tam olarak her şeye hakim miyim? Bunu test etmek istiyorum diyen arkadaşlar için 3. Hocam AYT matematikle belli bir mesafemiz vardı. Bu zamana kadar AYT matematiğe ha başladım, ha başlayacağım, bugün başlayacağım, yarın başlayacağım. Hele bir pazartesi olsun, hele bir bayram geçsin, hele bir yılbaşı gelsin, hele o olsun, hele bu olsun, hele bir dershane bitsin, hele bir okul bitsin, başlayacağım diye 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 diye, yar diye diye diye, yandım bir yar var diye. Bu zamana kadar geldim ve AYT matematiğe başlayamadan sınavın ucu gözüktü hocam. Kazığın yalnızca ucu sivridir. Baktım artık geliyor. Sınav geliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum diyen arkadaşlar için de üçüncü bir seçenek, üçüncü bir yol olarak AYT Matematik Full Tekrar kampımız karşınızda olacak arkadaşlar. Birazdan nasıl olacağını, ne yapacağını, ne biteceğini sizlere söyleyeceğim ama özet olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın AYT Matematik öyle bir konudur ki, öyle bir alandır ki, öyle bir sınavın öyle bir parçasıdır ki bir tane soruyu görürsünüz, sonra Haziran'da AYT'ye girersiniz ve aynı soru kalıbıyla karşılaşırsınız. Ahan da yapmıştım, ahan da yaparsınız geçersiniz. TYT gibi soru çeşitliliği milyonlarca olan bir kısım değildir arkadaşlar. Çok fazla benzer soru göreceksiniz. Hem 90 günde AYT'de hem soru bankamızda hem de AYT Matematik Full Tekrar'da. O yüzden unuttuklarınızı hatırlatmak için, yanlış bildiğinizi, doğru bildiğinizi düşündüklerinizi düzeltebilmek için ve bilmediklerinizi, atladıklarınızı öğrenebilmek için güzel bir çalışma olacak. Uzun soluklu olmayacak. O yüzden böyle hap niyetine diye içine çek beni şeklinde bitirebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi kitabın içeriğini göstereceğim size.
Kitapla ilgili zaten bütün linkler biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Kamp programımız da videonun açıklama kısmında mevcut. Onu da kamp programında çıktı alabilirsiniz. Şimdi bir kitabın içeriğine bakacağız. Kampın işleyişine bakacağız. Ondan sonra en son bir daha konuşacağız. Hadi gel. Ve canlarım karşınızda AYT Matematik Full Tekrar video ders kitabımız TYT'de olduğu gibi F10 yayınlarından çıktı ve yine TYT'de olduğu gibi AYT'de Mert Hoca'ya bize özgün AYT rengiyle, kıpkırmızı rengiyle karşımızda. Arkadaşlar normalde sizi daha kalın bir kitap karşılayacaktı, tahmin ediyorsunuzdur. Ama 6 Şubat'ta ülkece çok büyük bir deprem felaketi yaşadık ve bunu takip eden haftada 10 Şubat'ta Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yayınladı. Açıklamada dedi ki 2023 YKS'de 12. sınıfın ikinci dönem konuları sorulmayacak, içermeyecek dedi. Bizi ilgilendiren kısmı AYT Matematik'te 12. sınıfın ikinci döneminde limit, türev ve integral konularının sorulmayacak olmasıydı. Biz de AYT Matematik Full Tekrar Kamp kitabımızı buna göre güncelledik ve limit, türev, integral kazanımlarını çıkarttık. Sadece çıkartmakla kalmadık. Geri kalan konularda da bazı eklemeler, çıkarmalar yaptık ve biraz daha onları genişlettik. Nitelikli soru sayısını arttırdık arkadaşlar. Sonuç olarak karşımıza 112 sayfalık bir tekrar kitabı çıkmış oldu. Şimdi tekrar kitabını size sayfa sayfa soru soru gezdirerek kampın işleyişinden bahsedeceğim. Çünkü ben sizin karşınıza getirdiğim her işten eminim ve her işe kefilim biliyorsunuz. Ama benim emin ve kefil olmam yetmez. Benim sizin karşınıza getirdiğim işe sizin de dört elle sarılıyor olmanız, sizin de aynı motivasyonla başlamanız, sizin de aynı inancı, aynı kararlılığı göstermeniz ve kendi kendinizi de ikna etmeniz gerekiyor. Benim sadece sizi ikna ettiğim yerde kampı belli bir noktaya kadar götürebilirsiniz. Ama kendi kendinizi ikna ederseniz, yani evet gerçekten bu kampa başladığınızda bir yıllık AYT matematik çalışmalarınızın meyvesini ve alacağınıza inanırsanız, ki ben kesinlikle bu şekilde düşünüyorum, o zaman kamp çok verimli geçecektir. Çünkü biz bir yıldır 2023 AYT için inanılmaz şeyler yaptık. İki tane kamp kitabı bitirdik. Bir tanesi 90 günde AYT, inanılmaz şeyler yaptık orada. A'dan Z'ye her şeyi öğrendik. Bir tane de çok iyi bir sağlam bir soru bankası bitirdik. Şimdi o öğrendiğimiz şeylerin, üstü tozlu kalmış bilgilerin, belki bazı kavram yanılgılarının, belki hatırlayamadığımız, belki kıyıda köşede kalmış her şeyin sonuna noktayı koyacak çalışma AYT Matematik Full Tekrardır arkadaşlar. Ve güzel bir çalışma olacak. Çok uzun soluklu da olmayacak limit, türev, integralin kalkmış olması sebebiyle. O yüzden sizden ricam güzel güzel sağlam bir şekilde dinleyin ve bu işi bitirin arkadaşlar. AYT Matematiğe noktayı koyun, tamam mı? Şimdi kitabımızı şöyle sayfa sayfa bir gezelim. Önce şunu da söylemek istiyorum. Kitapta arkadaşlar beraber çalıştığım çok kıymetli iki tane öğretmen arkadaşım var. Birisi Tolgahan Hocam, bir tanesi de Emre Hocam. Beraber hazırladık bu kitabı ve ortaya çok güzel bir çalışma çıktı. Kendilerine de çok buradan teşekkür ediyorum. Hem kendi hem de öğrencilerim adına çok güzel bir çalışma ortaya çıkarttık sevgili hocalarımla. Şimdi <clears throat> konularımız fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, parabol, eşitsizlik, trigonometri, logaritma, dizi. AYT matematikte bu yılki müfredat sadece bundan ibaret arkadaşlar. Bunlar karşımıza çıkacak. Biz Ne yaptık bu kitapta? Ne yapacağız bu kampta? Arkadaşlar konuları önce baştan sona bütün kazanımlarıyla tekrar edeceğiz. Mesela karşınızda şu anda fonksiyonlar var. Fonksiyonları baştan başlayacağız. Tabii ki tyt fonksiyonları yaptık. Bu AYT fonksiyonlar. Doğrusal fonksiyon, parçalının grafiği, mutlak değerin grafiği, ötelemeler, dönüşümler, dönüşümlerin alt başlıkları ve tanım görüntü kümesi bulma ve bunlarla alakalı artan azalan uygulamalarının tamamını size özellikleriyle, notlarıyla, hakkında bilinmesi ve hatırlanması gereken her şeyiyle vereceğim. Sonra da soru çözümüne geçeceğiz. Aslında iki parçadan oluşuyoruz. Bir, konu özeti, konu hatırlatmaları, iki de soru çözümü. Soru çözümünde şuna dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar bakın, sorular belli bir yerden sonra geçişli, yani bir zorluk seviyesinde ilerliyor. Hepsi ne çok kolay, hepsi ne çok zor, hepsi ne orta. Kolaydan başlıyor, çok zora doğru ilerliyor. Çok zor dediğimiz şeyleri de sınav ayarında zor tutmaya çalıştık. Ve arkadaşlar aslında her konunun başındaki kolay sorular size burada yaptığım konu özetinin devamı niteliğinde olacak. Yani mesela bu sorular soru bankasında da var aslında. Yani bu temel sorular aslında konuda hakkında bilinmesi gereken her şeyi burada size tekrar edeceğim sorular. O yüzden bu soruları böyle aa falan diye hemen geçmiyorsunuz. Mesela bu soru 9. soru. Aslında bu 9. soru bu kitabın en başındaki fonksiyonların başındaki doğrusal fonksiyonlarda size anlatacağım şeylerin tekrarını içeriyor. Dolayısıyla belli bir yere kadar tekrar mahiyetindeki soruları koyduk ve bundan sonra da artık yavaş yavaş konunun sağlam soruları geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fonksiyonlar olması gerektiği gibi, AYT fonksiyonlar olması gerektiği gibi grafik ve yorumlama ağırlıklı. TYT'deki gibi direkt hani grafik okuma ve sayısal ağırlıklı değil, daha çok yorum ağırlıklı, çok sağlam güzel sorulardan oluşuyor. Sonra geçtik polinomlara. Polinomlar da aynı şekilde bakın konu özeti. Polinom hakkında bilinmesi gereken, müfredatta olan her şeyi şöyle 1,5 sayfada veriyorum. Sonra da soru çözümüne geçiyorum. Soru çözümünde arkadaşlar yine dikkat edersiniz ki önce temel seviye sorularla, ki şöyle söyleyeyim, mesela şu 3. soru böyle polinomun çok temel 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 seviye bir sorusu değil. Ama nispeten ilk 7-8 soruda, bilemediğiniz 10 soruda bize konuyu kavratacak soruları önce bir, yani yaptığımız özetin bir anlamını oluşturacak soruları burada bir konuşuyoruz önce. Yani özetin karşılığını alacağımız soruları burada bir konuşuyoruz. Burada size aslında ben bir konuanlatımı yapıyorum. Soru çözümü ilk 10 soruda soru çözümü artı konu özeti şeklinde geçiyor. Sonra yavaş yavaş sorularımız ilerlemeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polinomda da çok sağlam, ÖSYM'nin artık polinomu bakış açısını birkaç sınavdır çözdüğümüzü düşünüyoruz ve buna layık, buna uygun sorularla karşınıza gelmeye çalışacağız. Sonra işte ikinci dereceden denklemler başlıyor. Her konu, her ünite aslında kendi içerisinde dediğin gibi aynı mantığa sahip. Önce bir konu özeti yapıyorum size. Hakkın ikinci dereceden denklemler ile ilgili hakkında bilinmesi gereken her şeyi tek bir sayfada veriyorum. Sonra konu özetini pekiştireceğim sorularla başlıyorum ve işte burada 19-10 sorudan sonra artık ÖSYM tarzı diyebileceğimiz sınavda karşımıza çıkacak ve nitelikli soru diye tabir edebileceğimiz soruları konuşuyoruz ve bir başka konuya geçiyoruz. Karmaşık sayıdayız. Aynı şekilde karmaşık sayıda da 2 sayfada vereceklerimizi verdik. Daha sonra ilerledik ve gerçekten soru kalitesi çok hoşunuza gidecek arkadaşlar. Yani eyvah eyvah diyeceğiniz sorular çözeceğiz gerçekten. Özellikle konular ilerledikçe bir önceki konunun, ondan önceki ünitenin, kitabın başındaki tüm ünitelerin, paraboldeki bir soruda parabolden önceki bütün ünitelerin kazanımlarını içerecek şekilde bir zincirlemesine, hücreleme tekniğiyle sorular oluşturduğumuz için bir parabol sorusunda belki de polinom, fonksiyon, eşitsizlik her şeyi tekrar etmiş olacaksınız. Tabi eşitsizlik sonra geliyor. Eşitsizlikte de gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar 1, 2, 3 sayfalık bir konu özetimiz var. Sonra konu özetimizi pekiştirecek sorulardan sonra sağlam sorulara geçiyoruz ve eski nesil, işte klasik, yeni nesil, ÖSYM'nin bakış açısına uygun bütün soruları size vermeye çalıştık. Şimdi geldik trigonometriye. Trigonometri biliyorsunuz, trigonometriyle ayrıyetten bir müstakil kamp yapıyoruz. Trigonometri kampı. Buradaki çalışma tabii ki trigonometri kampındaki kadar 700-800 tane soru çözüyorum orada. O kadar ayrıntılı olmasa da 90 günde AYT matematikte gördüğünüz trigonometriyi pekiştirmenize, hatırlamanıza ve eksik noktalarınızı görme noktasında çok ciddi bir şekilde size fayda sağlayacak. Trigonometrinin tabii ki diğer konulardan fazla kazanımı var. Dolayısıyla konu özeti biraz daha fazla. 1, 2, 3, 4 sayfa konu özeti var sanırım. Bakayım aynen. 4 sayfa konu özeti, hatta 5 sayfa konu özeti var. Sonra sorulara geçiyoruz. Trigonometride de çok hayran kalacağınız, gerçekten çok beğeneceğiniz ve sınava girdiğinizde size hakikaten dejavu yaşatacak sorular olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Trigonometride fazlaca sorumuz var. Hani diğer konularda ortalama 30, 40, 50 soru varken trigonometride 100'ü geçiyoruz sanırım. Aynen. 108 soruyla trigonometriyi bitiriyoruz. Ardından logaritma karşımıza geliyor. Yine konu özeti artı soru çözümü şeklinde ilerleyeceğiz. Sonra da arkadaşlar son olarak dizilerle bitireceğiz. Logaritma, evet. Diziler aynı şekilde bir konu özeti. Konu özetinden sonra da soru çözümüyle beraber dizileri de pekiştirmiş olacağız. Ve sanırım 50 civarı dizi sorumuz vardı. Bakayım 46, evet 51 tane dizi sorusuyla beraber de kampımızı noktalamış oluyoruz. Bak arkayı çevirmişken Full Tekrar'ın F10 yayınlarında Full Tekrar'ın bütün serisinin olduğunu ve öyle sıradan hocalarla da değil ha, onu da söyleyeyim yani. Geometride Kenan hocamız, Türkçe'de Rüştü Hoca, AYT Fizik'te Kemal Hoca VIP Fizik, AYT Kimya'da Murat Hoca Kimya Adası ve AYT Biyoloji'de Barış Hoca Doktor Biyoloji ile beraber bütün YKS'yi de tekrar edebileceğiniz güzel bir seri. Yani çok emek verildi gerçekten. Ama bizde karşılığı olmayan emek olmaz biliyorsunuz. Bunun karşılığını hepinizin vereceğini adım gibi biliyorum. Çok güzel bir kamp olacak. Bakın çok uzun da değil. Sadece 14 adımda bitireceğiz arkadaşlar bu kampı. Ve hakikaten şunu söyleyebilirim.
AYT matematiğe dair bugüne kadar yaptığınız çalışmalarla alakalı bütün meyveleri artık toplamanızın zamanı geldiği bir çalışma olacak. Yani öğrendiğiniz her şeyi burada size hatırlatacak. Bakın mottomuz şuydu zaten. Yanlış bildiklerimizi unutacağız. Unuttuklarımızı tekrar edeceğiz. Bilmediklerimizi de öğreneceğiz. Belki 90 günlük o serüvenin içerisinde AYT matematikte kaçırdığınız, görmediğiniz, aa ben bunu böyle bilmiyordum ya dediğiniz ya da aa ben bunu hakikaten yanlış biliyormuşum dediğiniz çok fazla şeyi AYT Matematik Full Tekrar'da düzelteceğimizi ve yerine koyacağımızı biliyorum. Güzel bir kamp olsun, güzel bir çalışma olsun. Hazır kamp programı demişken kamp programına şöyle bir paslayalım. Bakalım bu güzel çalışmayı, bu güzel kampı, bu güzel kitabı kaç videoda nasıl ilerleyeceğiz ve nasıl bitireceğiz? Biliyorsunuz ki her şeyin başında program gelir. Çok çalışmaktan ziyade programlı çalışmak önemlidir. Kamp programımız gelsin. Evet canlarım, karşınızda kamp programımız var. Bu işi 14 adımda bitiriyoruz. Birinci adımda fonksiyonlar, ikinci adımda polinomlar, üçüncü adımda denklemler, ikinci dereceden denklemler, dördüncü adım karmaşık sayılar, beşinci adım parabol, altıncı adım eşitsizlikler, 7, 8, 9, 10 trigonometri toplamda 4 adım sürecek. Trigonometri 1, 2, 3 ve 4 videolarından oluşacak. 11. adım ve 12. adımda logaritma 2 adımda, 13 ve 14'te de dizileri 2 adımda hallederek arkadaşlar bu işi noktalamış olacağız. Gayet sade, hiç karmaşık olmayan, gayet net, berrak bir kampımız var arkadaşlar. Sadece başlayacağız ve bitireceğiz. Zaten o kadar keyifli olacak ki başlayıp yani birinci sayfasını açıp bitirdiğimizi fark etmeyeceğiz bile. Çünkü çok uzun soluklu da değil. Çok keyifli şeyler de konuşacağız sizlerle beraber. Hem ufuk açıcı hem de çok hatırlatıcı, faydalı bir kamp olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kamp programının PDF'i videonun açıklama kısmında mevcut. Çıktı alıp kendiniz de doldurabilirsiniz. Burada kutucuklarımız var görüyorsunuz. Bu kutucuklarımıza tiki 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 tiklerinizi atarak böyle benimle beraber tık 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 ilerleyebilirsiniz canlarım. Ben de biliyorsunuz ki her günü hallettikten sonra güzel bir motivasyon gereği olarak o kutucukların içinden geçiyorum. AYT Matematik Full Tekrar vatana ve millete hayırlı olsun. Bu yılki son çalışmamız. Umarım güzel, keyifli, sağlam başladığımız bu yılı yine güzel, keyifli ve sağlam bir şekilde bitirebiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kampın birinci adımında fonksiyonlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.